Merhaba, AYDA'NIN MUTFAĞI'na hoş geldiniz. Bugün lavaş tost yapıyoruz. Lavaşlarımız var. Şöyle lavaşımızı yarım şekilde kesiyoruz. Şimdi üzerine bir köşesine salam, hemen yanından aynı sıradan sosumuz var. Yaz domatesiyle yaptığım sosum organik. Sucuklarımız, kaşarımız, katlıyorum. Şimdi hazırlıyoruz. Sabah kahvaltıları için çocukların da çok beğenerek yedikleri lezzetli tostumuz. Üzerine tereyağlarını koyuyorum. Tost makinesine alıyorum. Çok güzel görünüyor. Şimdi üzerlerine tereyağı yapışmasın. Lezzetli olsun. Tostlarımız pişti, hazır. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın lütfen.